Herkese selamlar, merhabalar. Futbol Tutkusu kanalıyla bugün Bölgesel Amatör Lig 1. Grup takımlarından ve fikstürden bahsedeceğiz. Alibeyköyspor, Anadolu FK, Bayrampaşa, Beykoz İshaklı Spor Faaliyetleri, Beylerbeyi, Beylikdüzüspor, Şile Yıldızspor, Haliçspor, İnkılapspor, Kartal Sportif Faaliyetleri, Küçükçekmece, Maltepe Spor Kulübü, Yeşilova Ufukspor adını değiştirdi, Yeni Ufukspor yaptı. Vefa, Sarıyer Yeni Mahalle Spor, Nişantaşı FK'dır. Evet, 13 Ekim Cuma günü oynanacak maçlarda ilk maç Anadolu FK Alibeyköyspor arasında oynanacak. Gülsuyu Asım Kara Stadı'nda bu maçı izlemek isteyenler izleyebilir. Günün bir diğer maçında Ayazağa Yusuf Tunaoğlu Stadı'nda Nişantaşı FK ile Şile Yıldızspor karşılaşacak. Bir diğer maçta Sarıyer Yeni Mahalle Vefa'yı konuk edecek. Sarıyer Çayırbaşı Stadı'nda oynanacak maç 13 Ekim Cuma 2023 tarihinde oynanacak. Küçükçekmece Belediyesi Yaşar İnan Tesislerinde Yeni Ufukspor Küçükçekmece 1911 Spor Kulübü'nü ağırlayacak. Günün bir diğer maçında Haliç Beylikdüzüspor karşılaşması oynanacak Namık Sevik Stadı'nda. Beylerbeyi 75. Yıl Stadı'nda Beylerbeyi Bayrampaşa'yı konuk edecek. Beykoz İshaklı Spor Faaliyetleri Maltepe Spor Kulübü şu an için stat belirsiz. İnkılap Spor'la Kartal Sportif Faaliyetleri Alemdağ Stadyumu'nda karşılaşacak. Evet, şimdi gelin bir de şu şekilde bakalım. Bu verileri amatörfutbol.org sayfasından aldığımızı bir kez daha hatırlatmak isterim. Evet, bakın Beykoz İshaklı Maltepe maçında stat belirsizliğini korumaktadır. 13 Ekim Cuma bu grupta maçlar Cuma'dan Cuma'ya oynanacaktır. Yani haftada bir maç oynanacak. Bu şekilde sizlerden eğer bu taraflarda oturuyorsanız gitmenizi öneririm. Bir diğer hususta da şunu söylemek istiyorum. Aşağı yorumlar kısmına tahminleri yapalım. Doğru tahmin vereni sabitleyeceğiz ve kalp atacağız diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.